Dinlemekte olduğunuz hikaye Cinlerin Düğünü isimli hikayemizin ikinci bölümüdür. Olay akışını daha iyi anlamak için ilk bölümden başlamanızı tavsiye ederim. İlk bölüme geçmek için sağ üstte açılan karta tıklayabilirsiniz. İyi seyirler. Sigarayı söndürdüm, kapattım balkonun kapısını. Takıntım vardı bu konuda. İlla kapalı olacaktı kapı pencere yatarken. Geçtim odama, eski bir laptopum vardı. Pedere yıllar evvel iş yerinden vermişlerdi, o da bana vermişti. Onu kullanıyordum hala. Açtım onu, aradım köyün adını Google'da. Çok fazla sonuç bulmadı. Bulunanlar da gezmeye başladım. Hep eski içerikliydi. Haberler, gazete arşivlerinden falan sayfalar çıkıyordu önüme. Geneli eski gazete küpürleri yani. Kayaardı bölgesinde iki köyü hastalık vurdu gibi bir haber vardı. Biraz değiştirerek veriyorum ifşa almamak adına. Tıkladım haber içeriğine. Sami Paşa ilçesine bağlı Darboğaz ve Hasanbeyli köylerinde hastalık baş gösterdi. Son üç ayda söz konusu köylerde toplam dört yüz elliden fazla kişi hayatını kaybetti. İki köyde de kalan aileler başka bölgelere göç etti. Köyler kaderine terk edildiği gibi bir haber vardı. Köylerden fotoğraflar vardı. Birisi bugünkü gittiğim köydü, kesinlikle orasıydı. Sadece daha yeşillik ve daha fazla kerpiç ev vardı. Onun dışında tamamen aynıydı. Ama nasıl olur, daha bugün oraya gittik ve orada yaşayan insanlar vardı. Habere göre de terk edilmişti. İş daha da ilginçleşiyordu. Heyecanla ve merakla diğer haberlere tıkladım bu köyle ilgili. Başka bir sayfada karşıma beni asıl şaşırtan fotoğraf çıktı. O günkü gördüğüm çobana çok benzeyen eski bir fotoğraftı bu. Dikkatle bakınca kesinlikle emindim. Bugünkü gördüğümüz çobandı bu. Hastalıkla ilgili bir gazeteci söz konusu çoban ile röportaj yapmıştı. Gazetenin tarihi bin dokuz yüz seksen üç. Lakin çobanın yüzü bugünkü çobanın yüzünün aynısı. Nasıl oluyordu bu? Onca yıl geçmesine rağmen bu adam aynı gazetedeki yüzüyle karşımdaydı. Yaşlanması, saçlarının beyazlaşması falan gerekmiyor muydu? Bir ürperme geldi ama devam ettim okumaya. Çoban diyordu ki, hastalıktan değil bu olanlar. Onlar sapkındı. Hastalık devletin uydurması. Onlar hırsları uğruna büyük belalara bulaştılar. Hiçbir hastalıktan ölmedi. Kaçanlar da er geç bulacaklar. Sadece bir kaynakta bu röportaj yayınlanmıştı. Diğerleri hep hastalık olarak vermişti haberi. Röportajın altında gazetecinin adını buldum. Onu internetten arattım, iki sene önce hayatını kaybetmişti. Düşündüm, taşındım biraz. Diğer haberlere de göz gezdirince hemen hemen hepsinin aynı içerik olduğunu gördüm. Ve sabah köyün o civara tekrar gidip o çobanı bulmaya karar verdim. Yattım, uyudum. Saat dörde geliyordu. Az bir uykuyla aileme de haber vermeden sabah erkenden köye doğru yola çıktım.
Kafam çok garip bir haldeydi. Bu kadar tuhaf şeyin arasında kısılıp kalmıştım. Ailem hipnoz olmuş gibi normaldi. Sadece ben olayların tuhaflığını net olarak görüyordum. Açtım radyoyu kafam dağılsın diye kah söyleyerek kah sadece dinleyerek dünkü çobanı gördüğümüz yere kadar geldim. Sürü de orada yoktu, çoban da. Daldım ormana, Hammatçehir tepesinin dibine park ettim. Çıktım yine istasyonların olduğu yere, yaktım sigaramı, köye bakıyorum. Şu anki aklım olsa bırakın o tepeye çıkmayı, köyün yüz kilometre yakınından geçmezdim. Ama o psikolojide olmadığınız için anlamanızı beklemiyorum. Yani şu an hala devam etse de olaylar o dönemki kadar yok ve daha sağlıklı düşünebiliyorum. Tek başıma nasıl bir cesaretmiş anlamak güç. Ama dediğim gibi o dönem psikolojim çok tuhaftı. Sigaram elimde, öküzün trene baktığı gibi köyü izliyordum. Hiçbir hareket olsa ya amına koyayım. Kıpırtı dahi yok. Mal gibi oturdum izledim bir saat. Bu adamlar işeyip sıçmıyor muydu amına koyayım? Hayır, evlerinde tuvalet yoktu. Bir saat boyunca hiçbir yaşam belirtisi olmaz mı köyde? Yine tüm perdeler, güneşlikler, kapılar, pencereler kapalıydı. Hiçbir hareket yok dedim. Gideyim bari. İndim tepeden, atladım arabaya, çıktım orman yolundan. Dünkü yere yakın bir bölgede çobanla sürüsünü gördüm. Aha dedim, aradığım adam. Durdurdum arabayı, koştum yanına, çoban emmi, çoban emmi diye. Deli sikmiş gibi bağırıyordum. Yanına yaklaşınca gördüm ki bu o çoban değil. Ama sürü aynı sürü gibi. Yani sadece keçiler var, köpekler de vardı ama dün akşamkine ek olarak. Dün akşamkinde köpek yoktu. Selamun aleyküm dedim, aleyküm selam dedi. Aha dedim, normal bir insan. Dur çoban emmi dur, iki soluklanayım dedim, oturdum dibine. Sonra konuşmaya başladım. Emmi dedim, dün gece bu davarı başkası güdüyordu. Yanlarında köpek de yoktu. Ah oğlum sorma, bir musibet dadandı başıma. Yediğim ekmekten tat almaz oldum. Hayırdır ne musibeti dedim. Benim sürüyü gece ahırdan alıp otlatan bir şerli varlık dadandı oğlum. Her gece gelir ahırdan benim sürüyü alır, gece boyunca dağ tepe gezdirir. Sonra bu civara bırakır gider. Sabah ben gelir bu civardan sürüyü toplar giderim. Ben şok olmuş halde dinliyordum çobanı. Gayet normal bir olay gibi anlatıyordu. Adama ne diyebilirdim ki o anda? Adam deli desem dün gece aynı sürüyü kendim gördüm. O zaman ben de mi deliydim? Ben de çobana ayak uydurup sorularıma devam ettim. Çoban emmi, bu civarı iyi bilir misin? Doğma büyüme bu civardanım. Aha şu tepenin arkasında bir tepe daha var. Onun ardında köyüm var dedi. Yani iki tepe arkadaydı köyü. Bahsettiği köy bizim kız istediğimiz tuhaf köy değildi. Muhtemelen normal bir köydendi. Emmim dedim, derdime sen derman olursun. Şaşkın bir ifadeyle bana bakıyordu çoban. Anlat hele yeğenim. Ne bu paniğin? Bu sefer de çoban benden tırsmıştı galiba amına koyayım. İtin ürmeyip kervanın geçmediği yerde koşa koşa ona gelen bir adamım sonuçta. Tırstıysa da haklıydı. Emmi kusura bakma, dün gördüklerimi görsen bu halime hak verirdin. Yüzüme bakıyordu anlat dercesine. Oturdum dibine.
Şu tepenin arkasında bir köy var, bilir misin? Darboğaz köyü diyorlar ismine. Ses etmedi. Dik dik bana bakmaya başladı. Belli ki fazlasıyla ilgisini çekmişti söyleyeceklerim. Zira köyün adını duyunca dikkati çok daha fazla arttı. Tuhafıma giden mevzuysa adamın davarını varlık götürüyor, bunu normalmiş gibi anlatıyor. O köyün adını anınca rengi soldu. Ağzından çıkacak kelimelere odaklandı. Benim bekar bir dayım var. Oradan iyi bir kız bulmuşlar. Biz de dün ikindi vakti oraya bu kızı istemeye gittik. Hiçbir şey söylemeden dinliyordu. Köy çok tuhaftı. Yaşam emaresi yoktu. Kapılar, pencereler kapalıydı. Köyün sokaklarında kimse yoktu. Kedi köpek bile yoktu dedim. Oğlum dedi, yeter bu kadar. Ben anladım anlayacağımı. Duydum duyacağımı. Benim davarı gütmem gerekiyor. Dediğim gibi iki tepe arkası benim köyüm. Çayıreli derler. Arabana bin, ana yola çıkıp yol boyu iki büyük tepeyi aşınca oradaki toprak yola sap. Tabela falan görmezsin. Bir saate bulmadan orada olursun. Orada kahveye git, hocayı sor. O sana yardım edecek. Burada durman ne sana ne bana fayda. Aksine sana zarar, bana şer. Hadi oğlum var git yoluna dedi. Ne oluyordu amına koyayım, vebalıymışım gibi davrandı çoban. Tamam sağ olasın çoban emmi dedikten sonra yola koyuldum. Dediği gibi kısa süre sonra köye vardım. Bu köy diğerinden büyük ama normalden küçük bir köydü. Tahmini otuz kırk hane vardı. En sevindiğim şey ise camisinin olmasıydı. Köye girişte ilkin camiye uğrayıp bir su içtim. Bakındım hoca yoktu civarda. Sonrasında kahveyi bulup girdim içeri. Selamımı verdim. İçerisi kalabalık sayılırdı. Kahvecinin yanına girip hocayı arıyorum dedim. Beni baştan aşağı süzdükten sonra hoca bu vakitte istirahatte olur evinde. Gel benimle dedi. Çıktık dışarı. Köyün tepe yamacındaki en üstteki evi işaret etti. Orası hocanın evi deyip kahveye geri döndü. Araba çıkmazdı, mecburen yürüyecektim. Çıktım yamaca, çaldım kapıyı. Hoca açtı. Selamün aleyküm hocam dedim. Aleyküm selam, gel evladım dedi. Oturduk minderlere. Açlığın susuzluğun var mı dedi. Sağ olun hocam dedim. Kaşları ve sakalları uzundu. En başından en sonuna bir kelam atlamadan anlat dedi. Ben de her şeyi anlattım. Köyü, dün geceki gördüğüm çobanı, beni hocanın yanına yollayan diğer çobanı. Hocanın mimiklerinde değişiklik yoktu, bu hoşuma gitmişti. Zira korkmuyor gibiydi. Benim de korkumu azaltıyordu. Ama bu durgunluğu tecrübesinden ileri geliyordu. Bunu konuşunca anladım. Sükuneti yerini sözcüklere bırakınca ağzından çıkanlarla korkum iki kat arttı. İşin zor evladım dedi. Bu bir varlık meselesi değil. Bu geçmişten gelen bir şey. O düğün o köyde yapılacak. Onların hepsi düğünde olacak. Ve sen de o düğüne gideceksin. Nasıl yani hocam? Ben sizden yardım istemeye geldim. Çare bulmaya geldim. Siz beni derdin içine itiyorsunuz. Ben dedi sana yardım ediyorum. Eğer o düğüne gitmezsen tek sana değil, tüm ailene gelecekler. O gün oraya kız istemeye gidiyoruz sanıp da gittiğin herkes gelecek.
Sizi dedi oraya yönlendiren kimse, size bu vicdansızlığı, bu acımasızlığı yapan kimse onu bul oğlum. Bu nasıl bir nefret, nasıl bir hayasızlıktır ki bir insan bir insana bunu yapabiliyor. Kim ne yapıyordu, bizi oraya yönlendiren ne yapmış bize hocam? Oğlum dedi, iyi dinle. O köy onlarca yıldır girilmez bölgededir. O köyün arkasında bir köy daha vardır. Sadece gördüğün o dokuz on haneli köydeki tepeden yol gider. Ne binek gider ne kervan. Sadece yürüyerek aşabilirsin. Bu iki köy dedi şerle doludur. Benim dedem de hocaydı, babam da hocaydı. Dedemin zamanında dahi o köylere gidilmez, o köylerden su içilmez. O köylerden kız alınmaz. O köylere ticaret yapılmaz. O köylerin adı dahi anılmazdı oğlum. Eğer ki şerli bir işin var, hayadan ardan yoksun, insanlıktan noksan bir şahıssan, işte o zaman o köye girer, onlar ile anlaşır, bedelini ödeyip kötülük etmek istediğine kötülük edersin. Ama ben şu yaşıma gelip hem burada yaşadım, o köylere girip de karlı çıkanı görmedim. Bir nefret ile girerler o köylere, o nefretleri kendilerini yer oğlum. Size bunu yapan kimse, onun nefreti de kendisini yiyecek. Bu dedemin zamanında da böyleydi, babamın zamanında da böyleydi. Benim zamanımda da böyle. Benden sonrakilerin zamanında da böyle olacak. Bu köyler bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar böyle girilmez yerlerdi. Ayrı zamanda kalabalıklardı. Sonra daha beter bir hal aldı. Derken ikinci köyden iyi biri çıktı. O gece gördüğün çoban, bu çoban o köyden çıkmış ve onlara karışmamış, temizliğini muhafaza etmiş tek kişiydi. Bir gece metodu öğrenip kendi köyünde bulunanların hepsini yaktı. Yüzlercesini yaktı, öldürdü. O köyü tamamen kuruttu. Sonra aynı gece yürüyerek o tepeyi aşıp kız istemeye gittiğiniz köye vardı. O köydeki meydanda onları yaktı. Onları da kuruttuğunu düşünüp olduğu yerde oturdu. Ne yazık ki ikinci köyde hepsini yakamamıştı. Bir kısmı saklanmıştı. Bunlar çobanın zayıf anında, yani herkesi öldürdüm sanıp oturduğu anda arkadan saldırıp öldürdüler. İşte sizin gördükleriniz çobanı öldürenlerdir. Yüz sene evvel de oradaydılar. seksenlerde çoban soylarını tüketmek üzereyken de oradaydılar. Hala oradalar. Kısaca onlar çobandan kurtulanlar. Buradan gidince sizi o köye yönlendireni bul. Kurtulanlara ne bedel ödemiş ve bunu neden yapmış? Bu iki suale de doğru cevap vermesini sağla. Düğünden bir gün evvel tekrar yanıma gel. Sana düğünde ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Ailene hiçbir şeyden bahsetme. Ne kadar çok kişi bilirse bildiğinizin o kadar farkında olurlar. Dört kişiden biri bilmez. Üçü bilirse bunu anlamazlar. Lakin dördünüz de bilirseniz bunu sezerler ve oracıkta boğarlar sizi. Sadece senin bilmen kafi. Ailemin tuhaf halleri de mi bundan hocam dedim.
Ailen onların etkisi altında. Sen hariç üçü de büyülenmiş. Onlara ne desem boş. Altlarından vasıtalarını alsan yürüyerek giderler o düğüne oğlum. Şimdiden kendini hazırla ve görmediğin şeyleri unut oğlum. Nasıl yani hocam? Görmediğim şeyleri nasıl unutayım? Unutacaksın oğlum. Görmediğini unutacaksın. Unut diyorum zira o düğünde göreceklerini aklın hayalin almayabilir. Dirayetini düğün gecesine kadar muhafaza et. Şimdi yoluna git. Hikayenin ikinci bölümü burada son buldu. Üçüncü bölüme geçmek için birazdan karşınıza çıkacak video görseline tıklayabilirsiniz. Yeni hikayeleri kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz.